Kurtunini Çavuş'un Yeri Kişisel Sanat Akademisi'nden selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Bu akşam köyümüz yine güzel bir organizasyona imza atacak. İftar programı vereceğiz inşallah. Her sene böyle bir program yapıyoruz. Bu akşam da inşallah üniversite öğrencilerini ağırlayacağız. Allah utandırmaz inşallah. Onunla hazırlandım. Çıkacağım şimdi. Kavga ve dava adamı olduğumuz çok açık ya. Alayına milliyetçi hareket. Kavgam ve davam. Başta Ömer Halis Demir. Ordumuz Kur'an ve İslam davasıdır. Kalın sağlıcakla, hayırlı akşamlar dilerim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Benim ringim, benim kurallarım. İtirazı olan varsa söylesin. Karaktersizce arkamdan konuşmasın. Oh, fesimizi de almışık. Osmanlı'da fes önemli bir yere sahip. Ben de Osmanlı torunu olarak gelenekleri yaşatıyorum. Yaptığımız işçilik güzel olmuş be. Elit elit. Amacım zaten cemiyetime ve cemaatime örnek olmak. Bunu da yıllardır başardığımı düşünüyorum ki beni böyle güzel ortamlara uygun görüp çağırıyorlar. Ben de iştirak ediyorum. Kavgasına ve davasına inandığım her cemiyette ve ortamda bulunurum. Ne yazık ki çağımızda biraz o iş yaş. Her şey biraz yapmacık. Baharın gelmesiyle çiçekler açmış vaziyette. Yakın zamanda da kaşife rotası rotayı çizecek. Köyümüz gibi köy tanımıyorum ben üzerine. Görüldüğü üzere şıkır şıkır bahçemiz. Ne diyor abi? Türkiye Cumhuriyeti Düzce Müftülüğü Pınarlar Köyü Camii. Alayına. Vatogo.
Soba çayı ayrı olur tabii ki de. Işığı söndürmeyi unuttuk. Işığı ne bırakırsa söndürelim. Ayakkabılarımızı giyelim. Vay, dışarıda mı olacakmış iftar? <laughs> Bu akşam inşallah buradayız. Geldin mi Togo? Rahat duracaksın burada. Tamam mı? Var.
Tamam tamam, nerede görüşmüyoruz? Görüşmüyoruz. Senden ne haber? Görüşmüyoruz. Gelmiyor mu yoksa gelmiyor? Ben geliyorum, siz gelmiyorsunuz. Ömer hiç gelmiyor.
Ahmet Gültekin.
Kim?
Ahmet şapkanı.
Ahmet hangisi oluyor? Onun sesi ne kadar kalın lan?
Şapkalı şerefsiz. <laughs>
He? Oo, küçük efendi kim bu? He? Tanıyor musun?
Tevfik'in kardeşi.
Kimi?
Tevfik'in. Burada değil Tevfik şu an.
Hmm, Tevfik. O da top oynuyordu. Bıraktı mı?
O, o oynuyor yine.
Ay benim delikanlı hoca. <laughs> Selam sayın muhtarımız. Hamdolsun iyi, sen nasılsın? Allah iyilik versin. Aa Togo. Rahat dur bu bu akşam, rahat. Selamünaleyküm sayın hocam.
Selam Halis
Evet hocam benim be. Yakışır ya.
Ben bir şartel bakayım ona ya.
Aynen hocam.
Bu akşam buradayız inşallah. Köyümüz Düzce Üniversitesi'nden öğrencileri kabul edecek. Allah utandırmaz inşallah. Her sene böyle güzel programlara imza atıyoruz. Hey! Yürü git lan! Seni boşuna getirdik buraya zaten. Yaşar Başar tarzı parkımızı da yapalım. Allah'ın izniyle. Teşkilat arabasını park eder gibi edelim şuraya. Ha. Vallahi bu kadar. Yaşar Başar tarzı. Hı. Köyümüzün çocukları olunca böyle caminin bahçesi. Oo! Bisikletlerle dolu. Görüldüğü üzere hey maşallah be.
Nasılsın Yaşar abi?
Sarı mı?
He? Sarı.
Sarı mı oluyor? Sarı bizim kıpırı Ha?
<laughs> Allah'ım ya.
Ne yapıyor? Saçlar güzel olmuş.
İyi.
Futbola devam mı?
Bıraktım, ayağımda sorun çıktı.
Hadi ya. Ne varmış ki?
İltihaplandı. Şimdi ikisinde de var.
Hmm.
Birinde var sağ.
Geçmiş olsun. Tedavini yaptır. Burası Pınarlar Köyü Camii. Bu akşam köyümüzün gençleriyle karma iftar vereceğiz. Allah utandırmaz inşallah. Görüldüğü üzere son durum böyle. Amacım zaten cemiyetime ve cemaatime örnek olmak. Bunu da yıllardır başardığımı düşünüyorum zaten. Sayın hocama da böyle işlerde ön ayak ve önder olduğu için yürekten teşekkür ediyorum. Görüldüğü üzere son durum böyle. Kurtunini, Çavuş'un Yeri, Kişisel Sanat Akademisi'nden selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Bir düzeltme yapmak zorundayım. Bu üniversite öğrencileri mevzusu askıya alınmış. Köydeki çocuklarla iftar vereceğiz bu akşam. O düzeltmeyi de yapayım ben.
Köpeği de bağladım buraya. Eğer gelirse bize sıkıntı çıkar orada, çocukların üstüne üstüne atlar. Gidelim yerimizi alalım. Oh. Oh, Yaşar Başar tarzı hayat içgüdüsüyle. Nedir abi? Bize her yer Trabzon. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Düzce için iftar vakti. Allah tuttuğumuz oruçları, kıldığımız teravihleri ve namazları dergâh-ı izzetinde kabulü makbul eylesin. Bu akşam köyümüz camisinde köyümüz çocuklarıyla karma iftarımız. Kendileri arkada.
Hadi arkadaşlar afiyet olsun.
Gençler bakın hele.
Bağırma.
Maşallah.
Amin.
Ey maşallah.
Devlet nasibi cennet sofralara bereket, yiyenlere afiyet, meftalara rahmet.
Amin.
Bakide kalanlara şefaat ve selamet.
Amin.
Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Sana şükür diyenlere, fakirlere verenlere, dinini vatanı sevenlere hastalık ve yoksulluk gösterme ya Rabbi.
Ey maşallah.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina.
<laughs>